Selam. Bazen hayat bizi durmayı, dinlenmeyi ve iç sesimizi dinlemeye çağırır. Bugünün enerjileri nasıl? Bugün evrenin mesajı bize ne? Hadi desteni seç. İlk kart bizimle olsun. Evet, liderlik, vizyonluk ve güç, güç hakimiyeti, mücadelenin sonunda kazanma enerjileri ama şaşkınlıklar, korkular, iç sesimizde çevremize güvenmememiz gerektiğini, dost görünen düşmanlarımız olduğunu, bununla ilgili evet bildiğimizin çok negatif olduğumuzu ve hayatın gerçekten bize bir şans sunacağını, bu şansı doğru düşünüp iyi değerlendirmemiz gerektiğini bize gösteren destemizi hemen alıp kabul ediyoruz. Sevgiyle, bol enerjili günün getirisiyle diyoruz.